C H P konuşmak ister misin? <laughs> Biliyorum bu konuyu.
<laughs> Ya, ya istemiyorum abi ya.
Biliyorum. Tüzük kurultayı. Ee, yani o kadar aslında ne yazık ki sadece senin değil tepki. Yani e, kamuoyunda da yani e, yerel seçim sonrası oluşan o büyük beklenti havası vesaire. Şimdi bakıyorum hani tüzük kurultayı falan böyle ortada bir heyecan dalgası kalmadı. Yani ve C H P o bir an ya, parlayan coşkuyu neredeyse kendi eliyle söndürdüğü gibi bir durum var yani.
Emdi. Söndürmedi, emdi o coşkuyu. Ve
Yani hala birinci parti görünüyor. Yani ve insanların hala bir beklentisi var ama hiç kimse nasıl olacak bu iş, bir yol haritası var mı şey yapamıyor, ölçemiyor. Özgür Özel e, Cumhurbaşkanı'nı adeta anayasayı çiğnemeye davet etti. Yani karşımıza çık, aday ol, erken seçim yapalım bir daha. Yani sen ben anayasayı ihlalden yargılanıyoruz. Birçok insan hapis yatıyor. Erdoğan açıkça anayasayı ihlal etti ve muhalefet partisi bunun hesabını soracağı yerde gel bir daha anayasayı çiğneyelim. Yani sen üçüncü kez aday oldun, çiğnedin zaten. Hadi bir daha ol. Ee, çık karşımıza yarışalım. Neden böyle bir şeye girişiyor? Neden anayasayı açıkça çiğnemiş bir Cumhurbaşkanına bu yolu açıyor? Yani nasıl bir plan, nasıl bir hazırlık, taktik var bunun arkasında anlamak mümkün değil.
ya zaten çok büyük bir e, hukuksuzluk. Bu, bu hukuksuzluğun aslında normalleştiğini biz görüyoruz. Yani e, ana, e, anayasanın artık Türkiye'de ne iktidar tarafından, ne iktidarın küçük ortağı tarafından, ne de muhalefet tarafından zerre kadar kıymeti olmadığını görüyoruz. Buradan bir siyaset çıkması, buradan sağlıklı bir politika çıkması, buradan bir yönetim biçimi çıkması e, çok e, kolay görünmüyor. Yani tabii şu da var. Muhalefetten toplumun beklentisi nedir? E, muhalefetten toplumun beklentisi e, bu olan bitenin önüne bir bariyer e, örülmesidir. E, artık e, mecliste bile, yani mecliste bile sıkışmayan, e, e, tamamen böyle e, siyasetin kendi iç kliklerinde oluşan bir tuhaf durumdan konuşuyoruz. E, burada e, bu siyaseti biraz konuşacaksak medya eleştirisiyle beraber de konuşmamız gerekiyor açıkçası. Yani e, A K P e, toplumun üzerinden silindir gibi geçtikçe e, böyle küçük mahalleler, küçük e, gruplar, e, küçük yandaşlıklar oluşmaya başladı Türkiye'de. Bu, bu çok tehlikeli bir şey. Tam da A K P'nin istediği bir şey. E, ancak biz e, muhalefette ve muhalefetin de artık e, böyle e, ayrılmış medyasında bunu görüyoruz. Yani ve e, çok büyük bir refleksizlikle görüyoruz. Yani bu kadar e, bütün medya, bütün toplum, bütün kamuoyu, bütün sanatçılar, siyasetçiler günlerdir Narin'i konuşuyorlarken bugün itibariyle biz bölgeye gidiyoruz e, hep birlikte demenin çok bir refleksle ya da çok bir böyle yaptırımla filan ilişkisi olduğunu düşünmüyorum ben.
Ya tabii şunu söylemek lazım. Yani yandaş medyayı hep eleştirip duruyoruz ama bunun alternatifi kendi yandaş medyayı kurmak değil. Bunun alternatifi bağımsız medyaya destek vermek, onun nasıl kurulacağı üzerine yatırım yapmak, onun hazırlığını, anayasal hazırlığını, yasal hazırlığını ve profesyonel hazırlığını yapmak. Ama görünen o ki biz yandaş medyanın yerine işte candaş medya ya da işte kendi belediye medyamızı kuralım eğilimi ağır basıyor. Bunun sağlıklı bir şey olmadığını görmek lazım ama Tüzük Kurultayı'nın ortaya koyduğu bir başka şey zannediyorum C H P içinde aslında o e, iç çatışmanın bir şekilde dışa yansıması oldu. Yani bunları söyleyince bize fitne ateşi falan yakıyorsunuz diyorlardı. Bizzat Ankara Belediye Başkanı söyledi ki böyle bir ateş var ve buna odun taşıyanlar da bizzat partinin içinde. Böyle bir şey var. Bunu kimsenin yadsıması mümkün değil. Ama benim gördüğüm kadarıyla Erdoğan biraz o parti içindeki yarışta kendi adayını öne çıkarmaya çalışıyor. Kimilerine yasak koyarak onları engellemeye çalışırken kendi adayını, yani kendi muhalefetini, ekselanslarının muhalefetini seçme ve kendi adayını belirleme, muhalefette bile kendi adayını belirleme gibi bir eğilime girmiş gibi görünüyor. C H P'den beklenti hakikaten dediğin gibi bir an önce bu toplumsal dinamiği, değişim için yanıp tutuşan bu dinamiği harekete geçirmesi ve bu iç çatışmaları falan bırakıp bir an önce e, Erdoğan'sız bir Türkiye'nin nasıl kurulabileceğini ve yerine nasıl demokratik bir ülke inşa edilebileceğini ortaya koyup bunun için çalışmaya başlaması.
Çünkü kırılıyoruz, çok kırılıyoruz. Yani e, fiziken kırılıyoruz. E, toplum yapısı olarak kırılıyoruz. E, Dilan Polatlar'da bir kırılma yaşadı toplum.
Evet.
E, evet, yani şunu yani Türkiye'den hiçbir şey olmaz duygusu konusunda ne yapacaksınız?
Açıkça alay ettiler insanlarla.
Bak Narin'de kırılma yaşadılar. Bugün Ayhan Bora Kaplan dosyası var.
Evet.
Kimse takip etmedi biliyor musun? Yine aynı şeyler söylendi. Ayhan Bora Kaplan'la e, çarpışan karşıt grup e, Süleyman Soylu ve ekibinin e, rüşvet operasyonları içerisinde olduğunu söyledi. Bunca şey olurken e, Tüzük Kurultayı'nda e, biraz da böyle e, labali ilişkilerle e, e, ve e, arka planda aslında bizden gizledikleri belli olan şeylerle oyalanmaları, e, ben e, A K P ve M H P'ye ihanet dediğim şeyi e, o tarafta da e, e, diye, diyebiliyorum yani ne yazık ki. Yani toplum, toplumun vicdanı, toplumun siyaseti, toplumun sosyolojisiyle oynamayın. Toplumun önünden yürüyün. Toplumun önünden yürürken de yekpare olun dedik. Kendi kişisel menfaatlerinizi bir kenara bırakın dedik. Ama anladığımız kadarıyla bu yapılmayacak. Ne olacak? Mansur Yavaş bir parti kurar gider. Ee, Erdoğan yine e, oylarını eşitler. Çeşitli e, kutuplaştırma faaliyetleriyle. Ondan sonra o coşku da bizim cebimizde kalır yine bir beş yılı beklemek üzerine ne yazık ki.
Evet, ya Hopa'da şeyi çok doğru söyledin. Yani vicdani yaralanma toplumun, yani Hopa'da ranta direnen birinin kurşunlanarak öldürülmesi bize her şeyi anlatıyor. Yani ormanını savunanı öldürürken kendi hakkına sahip çıkanı cezalandıran bir sistem ve hukukla açıkça alay eden, kara para aklayanları güle oynaya serbest bırakırken düşünceyi savunanları kurşunlayan, hapseden, sürgüne gönderen bir sistemin geldiği nokta bu. Hepimizi bu çürüme esir alıyor. Vicdan meselesiyle açtık, vicdanla kapattık.